Mecnuncuğum senin bu yaptığın bencillikten başka bir şey değil.
Niçin?
Hem kızı terk ediyorsun, hem ondan sonra sorun sende değil bende diye klişe bir konuşma yapıyorsun. Bari onu yapmayaydın ya.
Ya bana laf adına bir bakar mısın Allah rızası için? Yavuz abi terk etmiş, orada dımdızlak bırakmış. Ondan sonra bana gelmiş burada bu konuşuyor ya. Bir şey söyler misin şuna ya?
O mesele başka. Biz burada senin bencilliğini konuşuyoruz.
Hala bencillik diyor ya. Sıtkı mı amca geldi köyden? Dayımın kızı ne diyorsun Allah aşkına ya? Kolum var kolum da yok diyor. Ne demek istiyor ki acaba? Kulağım para dedi arada.
Ya şey yapma, o arada böyle sevgisini Elmayra gibi gösteriyor yani.
Eli mi ayrı?
Ha.
Arkadaş hiç mi kimseyi tanımıyorum ben?
Geçmiş olsun Leyla.
Ha. Duyduk hemen geldik Leyla. Çok üzüldük ama.
Ya gelirken küp şeker alalım dedim ben. Ama İsmail geçmiş olsuna gidilirken süt alınır dedi.
Ama doğrusu o Yavuz. Giderken süt götürülür yani.
Öyle miymiş?
Tabii geçmiş olsun süt doğrusu o.
Çok teşekkür ederim. Yani keşke hiç zahmet etmeseymişsiniz ama.
Aman canım, senin de ettiğin laf mı yani şimdi? Sanki taş atıp kolumuz mu yoruldu yani? Ne oldu yani şimdi, sen daha iyice misin yani?
Ne bileyim İsmail abi, herhalde daha iyiceyim gibi olurum gibi daha iyi.
Aman takma kafana ya. Vallahi takma kafana. Geçer bu da.
Aman zaten o Mecnun'la da bir ömür geçmezdi yani. Benim şahsi fikrim bu.
Öyle mi diyorsun? At.
Akşama bir şey lazım mı?
Ya al bir ekmek gelirken.
İyi madem. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi. Dikkat et. Geldim geldim. Aa, yemek şey yapıyorum zaten. Aa! Aa, tövbe estağfurullah Mecnun ne oldu? Ay.
Önemli bir şey olmadı ya. Dünyayı kurtardım biraz.
Ay.
Sonra uzaya çıktık beraber.
Ya.
O arkadaşlar.
Şunla şunla.
Hayır ne kadar çirkinsin. Bu arkadaşımı da uzayda buldum. Dedi ki bana dedi hayat yok dedi uzayda.
Ha.
Ben de onu aldım topladık Beyoğlu'nda biraz tıkılalım diyesine.
Dedeler?
Dediler mi?
Ha.
Onları da yoldan topladım ben işte geldik babamla sıkışırlar yatarlar düşüncesiyle. Ne olacak ki yani hesabı yaptım.
Çok iyi yapmışsın.
Eve de bir şeyler aldım yaparsan yeriz düşüncesiyle.
Çok sağ ol. Bunlar da mı gelecek içeri? Ay benim bu kadar yemeğim yok. Gerçekten yemeğim yok bu kadar yani. Hadi geç bari. Sen de geç. Girdin artık. Nereye çıkıyorsun acaba? Geç dedeciğim geç hadi. Aman dikkat et. Ay ne yapacağım ben bu kadar adama şimdi ya?
İsmail, sen niye kızın aklına böyle şeyler sokuyorsun? Allah aşkına yarın öbür gün bunlar barışacak, biz arada kalacağız, güme gideceğiz.
He, onu doğru dedin ha.
Ben size bir şey sormak istiyorum.
Ben neden burada oturmuş sizinle konuşuyorum acaba?
Çünkü biz İsmail'le Yavuz'un seni yanlış yönlendirdiğini düşündük.
Kiminle?
O yüzden böyle olaylara kadın penceresinden bakarsan daha doğru olabilir diye düşündük biz.
Ay o pencereden bir düşeydim de ben kafamı kabak gibi patlataydım neticemi ortadan ikiye ya. Allah kahretmesin, ben Leyla'nın iyiliği için ayrıldım ya.
Leyla'nın iyi. Bak hala bahane Mecnun ya.
Ya yemin ediyorum bahane değil. Babamla konuştuk. Babam verdi aklı. Dedi ki sen bu kızı dedi bırak dedi, terk et dedi, üzme dedi, çek git dedi.
Ayrıl dedi, bırak dedi, çek git dedi. İskender amca dedi bütün bunları.
Evet, aynen bu kelimeleri kullandı.
Ben sana Leyla'dan ayrıl demedim. Adam olamazsın dedim.
Üzme dedin.
Üzme dedim. Üzme dedince gidip kızdan ayrılmam mı gerek? Sen beni nerenle dinliyorsun Allah'ını seversen? Benim sana söylediğim şu. Kıza karşı daha dikkatli davran. Böyle tembihledim bu.
Tembihledin de açıktan tembihledin ya. Ben anlamıyorum ki, böyle gizli gizli tembih veriyorsun bana. Allah'ım ya, kendi kendime baltaladım lüzumsuz.
Senin gibi kütüğe balta işlemez, merak etme.
Çok kırıcı oluyorsun ama acı içinde bir insana. Çok kırıldım ya. O nasıl lafmış, aşk olsun babalı ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böylesi daha iyi oldu. Vallahi çok daha iyi oldu. Çünkü ben kimi sevsem, kime dokunsam muhakkak bir bela getiriyorum başına. Ya bırak bela getirmeyi, ben belayı saçıyorum ya kucağına böyle demet gibi yayıyorum o belayı ya. Böylesi daha iyi oldu. Leyla'nın hayatını mahvetmemiş olacağım baba. Böylesi daha iyi oldu. Oh ya.
Büyüyor bu ya. Vallahi billahi büyüyor ya. Kendini düşünmekten vazgeçip başkalarını düşünmeye başladıysan adam da oluyorsun demektir.
Duyuyorum baba.
Duyuyorsun da anlıyor musun acaba?
Yani.
Ya ben bir kendi kendime konuşamayacak mıyım?